Arkadaşlar merhaba. Maliyet Muhasebesi dersine hoş geldiniz. Bu videomuzu 5. haftanın 1. dersi olarak tasarladık. Monografimizin çözümüne devam ediyoruz. Bu dersimizde monografimizin 2E ve 2F şıklarını çözeceğiz. 2E şıkkında arkadaşlar bilanço düzenlememiz bekleniyor. F şıkkında ise gelir gider tablosu düzenlenmesi isteniyor arkadaşlar. Evet, daha önceki dersimizde hatırlarsanız genel kesin mizanı düzenlemiştik. Genel kesin mizandaki bilgilerden faydalanmak suretiyle arkadaşlar bilançomuzu çok rahatlıkla, çok kolaylıkla düzenleyebiliriz. ABC işletmesi 31 Aralık 2001 tarihli bilanço. Daha önce bahsettik zannediyorum. Bilanço belirli bir an itibariyle, belirli bir an, belirli bir tarih itibariyle işletmenin finansal durumunu, varlıklarını ve bu varlıklarını hangi kaynaklardan temin ettiğini gösteren mali rapordur arkadaşlar. Mali tablodur. Muhasebe temel eşitliğinin tablolaşmış halidir. Aktif eşittir pasif. Aktif varlıklar eşittir borç artı öz kaynak arkadaşlar. Borç artı öz kaynak. Şimdi kesin mizanımıza baktığımız zaman arkadaşlar, bakınız bakiye sütununda yer alan tutarlar bilançoda yer alıyor. Demek ki bakınız mizan hesapların borç toplamını, alacak toplamını ve bakiyesini gösteren çizelgeydi. Bakınız bilançoda da hesapların hangi rakam yer alıyor arkadaşlar? Nasıl yer alıyor hesaplar? Bakiye tutarı üzerinden yer alıyor arkadaşlar. Bakınız kasa hesabı 104.000 borç bakiyesi vermiş. Sol taraf bakiyesi vermiş ve kasa hesabı gördüğünüz gibi aktif tarafta bilançonun sol tarafında, yani aktif tarafta kasa 104.000 olarak kendisine yer bulmuş. Diğer aktif karakterli hesaplar da arkadaşlar ki hepsi bakınız borç bakiyesi vermiştir. Banka, alıcılar, ticari mal, demirbaşa kadar olan kısım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aktif karakterli hesaplar kasa, banka, alıcılar, ticari mal ve demirbaşlar hesabı borç bakiyesi vermiş ve bu borç bakiyesi bilançoda aktif tarafta yer alıyor.
Evet, burada da bu varlık hesaplarını, aktif karakterli hesapları dönen varlık ve duran varlık olmak üzere ilgili sınıfların altında toplamış olduk. Çünkü işte kod numarasından zaten 1 ile başlayan hesapların dönen varlık, 2 kod numarasıyla başlayan hesapların ise duran varlık olduğunu biliyoruz. İlgili grupların altında sınıflamış olduk. Ve dikkat ederseniz dönen varlık 414.000 olarak bulduk. Bunu nasıl buluyoruz? Dönen varlık grubuna dahil olan hesaplar belli. Bu hesapların tutarları, borç bakiyeleri belli. Dolayısıyla bunları toplamak suretiyle dönen varlık tutarını burada tespit etmiş olduk. Duran varlık zaten sadece demirbaş hesabından oluşuyor bizim örneğimiz açısından. Toplamda aktif toplamı, yani varlık toplamı 614.000 olmuş oldu. Efendim kesin nizamda 630.000 olarak bakınız borç bakiyesi toplamı gözüküyor. Bunun nedenini biraz sonra üzerinde duracağız. Bunun nedeni dönem net zararı hesabından kaynaklanıyor arkadaşlar. Biraz sonra üzerinde duracağım. Pasif tarafa gelirsek arkadaşlar, pasif karakterli hesaplar burada banka kredileri ve satıcılar ve sermaye hesabı arkadaşlar. Bakınız banka kredileri gerçi burada pasif karakterli bir hesap ama bakiye vermediği için biz yine de burada yer vermiş olduk. Banka kredileri 0 olarak yer vermiş olduk. 0, alacak bakiyesi 0 olarak yer verdik. Satıcılar, tedarikçilere olan borcumuz 30.000 lira. 30.000 lira alacak bakiyesi veriyor. Ve bilançonun pasifinde 30.000 olarak yer alıyor. Sermaye hesabı pasif karakterli 600.000 olarak alacak bakiyesini buraya yerleştirdik. Geldik arkadaşlar dönem net zararı hesabına. Dönem net zararı hesabı arkadaşlar bir önceki derste de ifade ettiğimiz gibi aktif karakterli bir hesap. Aktif karakterli olduğu için zaten borç bakiyesi veriyor. Dolayısıyla normal şartlarda arkadaşlar borç bakiyesi veren hesaplar, aktif karakterli hesaplar bilançonun aktifinde yer alır. Ancak bu hesabın şöyle bir özelliği var. Hesap planımız bu hesabı pasifi düzenleyici olarak tasarlamış. Aktif karakterli pasifi düzenleyici ifadesi arkadaşlar bilançoda karakterine ters olarak pasif tarafta eksi olarak bu borç bakiyesinin yer alması gerektiğini bize söylüyor.
Pasifi düzenleyici olarak tasarlamış hesap planımız. Dolayısıyla dönem net zararı arkadaşlar pasifte 16.000, borç bakiyesi pasifte eksi olarak buraya konumlandırdık. Parantez içinde gösterim bilançoda eksi olduğu anlamına gelir o tutarın. Ve bakınız arkadaşlar öz kaynaklar grubunda yer alan bir yer verilmiş bir hesap dönem net zararı 16.000 burada eksi. Dolayısıyla öz kaynak grubunun tutarı 584.000 olmuş oldu arkadaşlar. Kısa vadeli yabancı kaynaklar 30.000, toplam 614.000'e ulaşmış oldu. Biraz önce işte neden varlık toplamı 614.000? Burada bakiye borç toplamı 630.000 ve alacak toplamı 630.000 gözüküyor. Bu neden kaynaklanıyor diye kendi kendimize sormuştuk. Böyle bir soruyu ortaya atmıştık en azından. Bu da şundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Dönem net zararından kaynaklanıyor. Bakın dönem net zararı mizanda borç bakiyesi verdiği için borç tarafta. Halbuki biz bilançoda ne yaptık? Bunu aktif tarafta yer vermedik. Pasifi düzenleyici olarak tasarlandığı için. Pasifi düzenleyici ifadesi zaten bilançoda gösterim özelliğine ilişkin bir nitelendirmedir. Bu 16.000 lirayı buradan aldığınız zaman ne oluyor burası? 630.000'den 614.000'e düşüyor. Buraya da şu kısmı da eksi olarak koyduğunuz zaman arkadaşlar burası da 614.000'e düşmüş oluyor. Dolayısıyla mizan bakiyesi ile bilanço toplamı arasında bu nedenden kaynaklı olarak bir farklılık ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar bilançomuzu tamamlamış olduk. Şimdi geldik gelir gider tablosuna arkadaşlar. Evet, gelir gider tablosuna geldiğimiz zaman arkadaşlar gelir gider tablosu nedir? İşte bilançoda dönem sonucu, dönem sonucu dediğimiz şey nedir? Dönem net zararı veya dönem karı. Bizim örneğimizde dönem zararı olduğu için dönem sonucu dediğimiz zaman onu kastediyoruz. Yani dönem net zararı 16.000 olarak gözüken rakamın ortaya çıkaran gelir ve gider unsurlarını sistematik olarak bizlere sunan tablo arkadaşlar. Gelir gider tablosu. Bu gelir gider tablosunu da şablon olarak arkadaşlar GSUGT'den aldık. Özet gelir gider tablosu şablonu. Zaten dersimizin başından itibaren MSUGT çerçevesinde hareket edeceğimizi ifade ediyoruz. Şimdi bu tablonun en üstünde arkadaşlar satışlar diye bir grup kavramı var ve bunun içinde alt kıvrım olarak yurt içi satışlar, yurt dışı satışlar ve diğer satışlar olmak üzere arkadaşlar 3 tane hesaptan oluşan bir grup. Bunu hesap planına baktığımız zaman arkadaşlar, detaylı hesap planına baktığımız zaman gelir tablosu hesapları başlığı altında bunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın brüt satışlar 60 nolu grup olarak tasarlanmış.
Evet, burada satışlardan kastımız brüt satışlardır arkadaşlar. Hatta şöyle de ifade etmiş olalım. Brüt satışlar. Ve bu satışlar, brüt satışlar hesap planında da göreceğiniz üzere yurt içi satışlar, yurt dışı satışlar ve diğer satışlardan oluşuyor. Bizim örneğimizde kesin mizandan da göreceğiniz gibi sadece yurt içi satışlar hesabı dönem içinde işlem görmüş. Yurt içi satışlar buraya yazdık 118. Yurt dışı satış yok. Diğer satış yok. Dolayısıyla brüt satış toplamı 118.000 olmuş oldu arkadaşlar. Satış indirimleri bizim örneğimizde yok ama satış iade, satış iskonto adındaki hesapların burada konumlandığını bileceğiz. Bunlar gider niteliğinde hesaplar arkadaşlar. Ve bizim örneğimizde 0. Satışlar hesabını düzelten gider niteliğinde hesaplar arkadaşlar bunlar. Satış iade ve satış iskonto. Satış indirimleri 0. Dolayısıyla satışlardan satış indirimlerine düştüğümüz zaman net satışlara ulaşmış olduk 118.000. Evet, net satışlardan satışların maliyetini düşüyoruz. Bizim örneğimizde satışların maliyeti olarak STMM var. Satılan ticari malın maliyeti. İşte başka hangi hesaplar var? Mesela satılan mamul maliyeti diye bir hesap var veya diğer satışların maliyeti diye bir gider hesabı var. Bizim örneğimizde sadece STMM olduğu için arkadaşlar buraya yerleştirdik. 80.000 düştüğümüz zaman 38.000. Satışların maliyeti içerisine dahil olan bu hesaplar gider niteliğinde hesaplardır. Dikkat ederseniz gider niteliğinde hesapları ne yapıyoruz? Eksi olarak dikkate alıyoruz gelir gider tablosunda. Evet, net satış 118.000 eksi satışların maliyeti eşittir 38.000 brüt satış kar zararı diye buraya yazmışız. Standart tabloda kar zarar olarak geçiyor. Tabi burada kar olarak çıkmış, artı olarak ortaya çıkıyorsa bunu bu tabloda kar olarak anlayacağız. Eksi olarak ortaya çıkmış olsaydı brüt satış zararı var diyecektik. Burada brüt satış karı var çünkü artı bir rakamdır arkadaşlar 38.000. Evet, brüt satış karından faaliyet giderlerine düştüğümüz zaman faaliyet kar zararı ki burada artı olduğu için faaliyet karı vardır diyoruz. Faaliyet giderlerinin 3 hesaptan oluştuğunu bileceğiz. Ar-Ge giderleri, pazarlama satış dağıtım giderleri ve genel yönetim giderleri olmak üzere. Bizim örneğimizde sadece genel yönetim gideri olduğu için 5.000 lira faaliyet giderlerini oluşturmuş oldu. Ve brüt satış karından düştüğümüz zaman 33.000 lira faaliyet kar zararına ulaşmış olduk arkadaşlar. Evet, faaliyet kar zararından sonra diğer olağan gelir ve karlar, diğer olağan gider ve zararlar ve finansman giderleri grupları var arkadaşlar. Bizim örneğimizde mesela faiz geliri hesabı vardı. Bakın şurada görebiliyorsunuz faiz geliri. Faiz geliri bu gelir gider tablosunda diğer olağan gelir ve karlar içerisine dahil edilen bir hesap arkadaşlar. Bunu hesap planından da görebilirsiniz. Hesap planında 642 kod numarasıyla faiz gelirleri 64 nolu gruba bağlı olarak tasarlanmış diğer faaliyetlerden olan gelir ve karlar. Evet, diğer olan gider ve zarar yok. Finansman giderleri 50.000 eksi olarak yerleştiriyoruz. Geliri artı olarak yerleştiriyoruz. 33.000 artı 1000 eksi 0 eksi 50.000 dediğimiz zaman olağan kar zarar 16.000. Yani olağan zarar ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Olağan zarar 16.000. Olağan dışı gelirleri ekliyoruz. Olağan dışı giderleri çıkarıyoruz. Bizim örneğimizde 0 olduğu için neye ulaşmış olduk? Dönem kar veya zararı. Ki bizim örneğimizde eksi olduğu için dönem zararı 16.000 diyoruz. Dönem daha sonra arkadaşlar dönem karı vergi ve diğer yasal yükümlülük karşılıkları diyor. Yani vergi karşılığı. Yani vergi gideri arkadaşlar. Bir vergi hesaplanmışsa ki örneğimizde zarar olduğu için arkadaşlar, zarar olduğu için zarar üzerinden vergi verilmez. Tabii ticari kar zarar diye bir şey var. Mali kar zarar diye bir şey var. Onun detayına burada girmiyorum. Mali kar, burada ticari kar zarar, daha doğrusu muhasebe kar zararı ile mali kar zarar aynı şey olduğunu, eşit olduğunu bizim örneğimizde varsayarak bunları konuşayım arkadaşlar. Vergi gideri 0 ve neye ulaştık arkadaşlar? Dönem net kar veya zararı. Bu eksi olduğuna göre dönem net zararı diyoruz. Dikkat ederseniz arkadaşlar gelir tablosunun en son en son satırı olan dönem zararı 16.000 aynı zamanda neyi göstermiş oluyor arkadaşlar? Bilançoda yer alan dönem net zararını göstermiş oluyor. Demek ki gelir gider tablosu ile bilanço arasındaki ilişki nedir arkadaşlar? Bilançoda demek ki şudur arkadaşlar, çok açık olarak gözüküyor. Gelir gider tablosu bilançoda yer alan dönem sonucunu, işte 16.000 dönem zararını işte ortaya çıkaran gelir ve gider kalemlerini sistematik olarak bize detaylı olarak ortaya koyan bir finansal tablo arkadaşlar. Yani ben finansal tablo okuyucusu olarak dönem net zarar 16.000 zarar var. Peki bu zarar ortaya çıkaran etkenler, kalemler nelerdir? Ben bunu detaylı olarak bilmek istiyorum şeklinde bir talebim varsa onun için o zaman ne yapacağım? Gelir gider tablosuna müracaat edeceğim. Böyle bir ilişki var arkadaşlar. Gelir gider tablosu ile bilanço arasında. Evet, bugünkü dersimizi de bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Önümüzdeki dersimizde monografimizin 3 nolu istenenlerini yapmaya çalışacağız. Yani yevmiye kayıtları üzerinden mali olayları kayıt altına alacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.